Kümesimizin kapısı açılıyor. Sularına antibiyotik koydum. Küçükleri henüz açmadım. Bunlar büyükler. Şu an tavuğumuzun birisi kurukta. Beşinci gün mü ne oldu? <clears throat> Yine bir tanesi daha kurukta. Yeni bir tane daha satın aldım. O da kurukta. Üç tane kuruk var ama birisi şüpheli. Bazen yatıyor, bazen yatmıyor. İnşallah yumurtalara bir şey olmaz. Şu paçalı çok güzel. Cücükleri de var. Yani küçük boylu ama güzel tavuk hani. Süs tavuğu gibi böyle küçük değil hani. Normal tavuk gibi ama e, ağzına tüküreyim senin ya. Uf, ilaçlı suyun içine giriyor. Geri zekalı. Suya ilaç koydum diyorum. Adam ayağıyla giriyor ya. Bakın şimdi çok ilginç. Bu küçük horozlara hiçbir horoz bir şey yapamıyor hani. Mesela şu kırmızı horoz birine çıksın hemen müdahale ediyor. Beyaz birine çıkarsa kırmızı müdahale ediyor. Zaten şunu hiç saymıyorum. O hiçbirine çıkamıyor. Ama şu yerli horozlara artık ne hikmetse horozlar müdahale edemiyor. Bol bol su içiyorlar. Zaten ben ilaç koydum sularına. İçsinler, antibiyotik koydum. Antibiyotik koyduğum için hani kabın içi kırmızılaşıyor. Ben ilk başta tavukların ağzından kan gelmiş zannettim. Sonra araştırdım. Birkaç tane hayvan tavukçulukla uğraşan kişilere sordum. Kabın içinin kırmızılaşması antibiyotik koyduğum içinmiş. Hani suyun içine antibiyotik koyduğum için kırmızılaşıyormuş. Ben de tavukların ağzından kan geliyor diye bayağı bir endişelenmiştim. <clears throat> Vaziyet böyle. Benim şu küçük e, siyah bu tavuk kurka gelmedi. Bir gelseydi hani buna şey koyacağım, yumurta koyacağım ama bir kurka gelmedi. Bak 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 hemen müdahale ediyor bak hani şimdi beyaz horoz hemen müdahale ediyor. Başka bir horoz çıktı mı? Ama şu beyaza kimse bir şey demiyor yani. Beyaz hepsine çıkıyor yani.